Hangisi fabrika yapımı her türlü kumaş, bez gibi dokuma eşya satan kişiler için kullanılmış bir ad değildir? A. Bezzaz. B. Züccaciyeci. C. Yırtımcı. D. Manifaturacı.
Ee, D. Manifaturacı. Kumaş, bez gibi dokuma eşya satan kişiler için değildir. D. Manifaturacı son kararım.
Manifaturacı ne satar?
Fatura mı acaba?
Manifaturacı. Benim bildiğim manifaturacı iğne, iplik, kumaş, benzeri, yani e, dikimle, kumaşla ilgili her türlü e, aksesuar gibi şeyler satar, değil mi? Züccaciyede ne satılır?
Züccaciye takı tarzı şeyler miydi?
Züccaciye, benim bildiğim züccaciyede cam,
Hmm.
cam gibi şeyler.